Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Bugün yağışlar en çok batı, güney, doğu kesimlerde etkili oluyor. Daha sonra iç kesimlere doğru yağışlar hareket edecek. Bu akşam saatlerinden itibaren Marmara'nın güney, doğu kesimleri ve İçAnadolu çevreleri, Ege'nin doğu kesimleri, Akdeniz'in orta kesimleri, zaman zaman doğu kesimlerinde kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar başladı. Marmara'nın güney doğu kesimlerinde yüksek kesimler karla karışık yağmur ve kar şeklinde, İç Anadolu'da yağışlar karla karışık yağmur şeklinde. Bolu, Karabük, Kastamonu'nun iç kesimlerinde yağışlar kara dönüyor. Yarın Güneydoğu'da da kuvvetli yağışlar var. Bu gece saatlerinden sonra yer yer sabah saatlerinde Doğu Anadolu'nun güney çevreleri yoğunkar yağışı alacak. Orta Karadeniz ve İç Anadolu'nun doğu kesimlerinde kar yağışları etkili olacak. Marmara'nın kuzey ve doğu kesimlerinde de 21 Mart, 22 Mart'ta yer yer yağışlar var. Yüksek kesimler karla karışık yağmur ve kar şeklinde 22 Mart'ta. Daha sonra Orta Karadeniz'de yağışlar var. Doğu Anadolu'da 23 Mart'ta yer yer yoğunkar yağışı devam ediyor. Sonraki sistemler 25 Mart gibi hem batı hem doğu çevrelerinde yağışlar giriş yapıyor. Yer yer kuvvetli yağışlar, gök gürültülü sağanak şeklinde batıdaki yağışlar yerel olarak kuvvetli. Doğu Anadolu'da da yağışlar kar şeklinde. Hatta 25 Mart'ta iç bölgelerin yükseklerinde de İç Anadolu'da yağışlar kara dönüyor. Doğu Anadolu'da zaten kar şeklinde. 25-26. Tekrar 29 Mart gibi yine bir yağış sistem giriş yapabilir. Özellikle batı bölgelere 29-30 Mart gibi. Evet, 30 Mart'ta yine yağışlar var. 31 Mart seçim gününe de şu an vade etmiyor ama ileriki günlerde tekrar bakarız. Seçim günü hava nasıl olacak? Bayramda nasıl hava olacak? Onlara da bakacağız. Çünkü Nisan'ın ilk haftasından sonra bir soğukhava atağı ihtimali var. Ona da bakacağız. Soğukhava atağı da gelebilir. Mart kadar olmasa da yine insanlara soğukhava atakları görebilecek. Hatta iç kesimlere insanlara kar yağışları devam edecek. İç Anadolu ve Doğu Anadolu başta olmak üzere yüksek kesimlerde kış insanlara devam edebilir. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.